Sonunda iktidara geldi. 2002 yılının sonunda IMF'ye göre Türkiye dünyanın 21. ekonomisi. 2022'de Endonezya yetişmiş bize, hızlı gelmiş. 23. sırada. Suudi Arabistan 26. İran 33. olmuş. 2021 sonu verisi açıklanınca dünyanın en büyük 10 ekonomisi içine girecektik 2023'te. 2021 yılında Türkiye artık ilk 20 ekonomi içerisinde yok dostlarım. Ve tarihimizde olmadık bir şey olmuş. Halkının büyük çoğunluğu Müslüman olan ülkeler içinde Türkiye birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Endonezya 16, İran 17. Suudi Arabistan 19. Türkiye 21. sırada dünya ekonomileri içerisinde. Türkiye halkının büyük çoğunluğu, hani İslam aleminin lideri olacaktı, bölgesel lideri, dünya lideri. Hı. Buyurun. Buyurun. Tarihimizde bir ilki başardınız. İslam aleminin kenara itilmiş ülkesi yaptınız. Hani dünyanın kenara itilmiş ülkesi o ayrı yapmaya çalışıyorsunuz ama İslam aleminin de buyurun. Biz İslam alemiyle değil, orada zaten biz hep liderdik. Biz Avrupa ile yarışan bir ülke hayal ederken sizin yaptığınız bu. Bu arada bitmedi. Bunun bir de 2022 tahminleri var. IMF 2022 tahminlerini de yayınladı. IMF'nin 2022 tahminlerine göre İran yükselişini devam ettirecek. 14. sıraya gelecek. Bakın ambargo altında İran. Endonezya 17. Suudi Arabistan 18. Türkiye 23. sıraya. İki basamak daha düşecek. IMF böyle diyor. Nasıl dostlarım? Bakın bize dış oyun oynanıyor. Dünya bizi kıskanıyor, tuzak kuruyor. Yahu İran'dan da mı daha çok? İran, İran. Bakın bir daha söylüyorum. İran. O sizin beceriksizliğiniz. O sizin beceriksizliğiniz. Siz beceremediniz. Siz ülkeyi kötü yönettiniz ve bu hale getirdiniz. Bu utanç size de yeter. Siz utanmadığınız için bize de yetiyor zaten. Tabii bunu böyle söyleyince bir şey daha var. Ya Emin Çapa tamam sıralama öyle ama biz onları yakalayabilir miyiz? Yakalayamazsınız. Neden? 2021 itibariyle büyüklükleri bir ekrana versin arkadaşlarım da görün. Endonezya'nın milli geliri 1 trilyon 150 milyar dolar. Aradaki fark ne kadar? 350 milyar dolar. İran 1 trilyon 81 milyar dolar. Aradaki fark ne kadar dostlarım? Görüyor musunuz?
280 milyar, 279 milyar dolar. Hadi virgülü bile yanlış söyleyince laf ediyor birileri. Suudi Arabistan 842 milyar dolar, aradaki fark 40 milyar dolar. Dostlarım bu. Buyurun. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın başarısı. Bu AKP'nin başarısı. Ama başarı bu kadarla kalıyor mu derseniz tabii ki kalmıyor. Her taraf başarı. Eğitimden, dış politikadan, ekonominin her tarafı zaten başarı. Buyurun devam edelim. Biliyorsunuz bir ekonomi bakanımız var. Damadın yerine geldi. Gözleri ışıltılı ve neşeli ve biraz da esneyen bir bakan. Böyle uykulu bir bakan niyeyse. Ama neşeli kendisi, bizi de neşelendiriyor kendisi. Demiş ki Sayın Nebati, enflasyon hepimizin ortak meselesidir. Ancak bu durum ihracat, istihdam, yatırım ve üretimdeki artışlarla Cumhuriyet tarihimizin rekorlarını kırdığımız gerçeğini asla gölgeleyemez. Aa, nasıl yani? Nasıl gölgeleyemez? Yahu aç, halkınız aç. Okullarda çocuklar bayılıyor. Şimdi ihracata bakıyorsunuz. Bakmanız gereken bir şey daha var Sayın Nebati. Hani ekonomi bakanı olunca ihracat bakanı değilsiniz çünkü. Ekonomi bakanısınız. İhracatın yanında bir şeye de bakmanız lazım. İhracat deyince onun yanında bir şey daha vardır. İthalat. Biz ona birlikte dış ticaret deriz. Şimdi buyurun bakalım. Çok gurur duyduğunuz hani TL'yi rezil edip doları patlatıp cari açığı engelleyecektiniz, dış ticaret açığını engelleyecektiniz ya, Merkez Bankası enflasyonla mücadeleden kanuna aykırı bir şekilde vazgeçmişti. Bakın orada ne oldu? Mart ayında ihracat %18,6 arttı. İthalat %30,4 arttı. Dış ticaret açığı %74,3 arttı. Peki bu yüzde, Emin Çapa biz yüzde ne anlamayız ya? Bize rakam ver. Peki rakam vereyim. İhracat 3,3 milyar dolar arttı. İthalat 6,9 milyar dolar arttı. Bakın dostlarım, ihracat artışı 3,3 milyar dolar. Sayın Nebati bununla gurur duyuyor. İthalat artışı 6,9 milyar dolar. E hani dış ticaret açığı yok olacaktı? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan A Haber'de öyle müjde vermişti. Merkez Bankası Başkanı öyle dedi. Sayın Nebati öyle dedi. Bu ne? Bitmedi.
2021 yılının Mart ayında dış ticaret açığı 4.8 milyar dolardı. 2022'de ne kadar oldu? 8.3 milyar dolar. Bakın geçen senenin Mart'ında 4.8, bu sene 8.3. Yani sadece enflasyon patlamıyor. Dış ticaret açığı da patlıyor. Bu dış ticaret açığı. Aylık. Sadece bir aylık. Ama bunun ilk 3 ayı da var elimizde. Biliyoruz. Ocak, Şubat, Mart. Buyurun. Hemen onu gösterelim. İlk 3 ayda ihracat artışı %20,1. İthalat artışı ne kadar? %40,2. İki katı. Tam iki katı. Virgülüne kadar. 20,1, 40,2. Peki dış açık ne kadar artmış? Dış ticaret açığı %120,3. Çok güzel değil mi? Hı hı. Sayın Nebati, bununla da gurur duyuyor musunuz? Buyurun. Emin Çapa, bize rakamları söyle, yüzdeleri söyleme. Buyurun efendim. İlk 3 ayda ihracat geçen yılın 3 ayına göre 10.2 milyar dolar artmış. İthalat ne kadar artmış? 25.6 milyar dolar. 25.6 milyar dolar. Peki dış açık ne olmuş derseniz ilk 3 ayda, geçen senenin ilk 3 ayında dış ticaret açığı, yani sattığımızla aldığımız arasındaki fark, sattığımız fazla olsaydı dış ticaret fazlası verecektik. Almanya gibi bizi kıskanıyor Almanya. Ama bizim aldığımız fazla, sattığımız az olduğu için dış ticaret açığı veriyoruz. Almanya niye bunu kıskansın anlamadım. 2021'de 20 milyar dolar dış ticaret açığımız vardı. 2022'de 40.2 milyar dolara geldi ve artış 120.3. Şimdi bu bir tuhaf tablo, dış ticaret açığı böyle. İlk 3 ay itibariyle. Sayın Nebati, lütfen bizi aptal yerine koymayın. Biz bütün rakamlara bakıyoruz. Üstelik resmi rakamlara bakıyoruz. Bakın resmisini özellikle söylüyorum. Merkez Bankası'nın ürettiği, hazinenin ürettiği ve tabii ki TÜİK'in ürettiği rakamlara bakıyoruz hepsine. Görüyoruz. Toplama çıkarma da biliyoruz Sayın Nebati. Topluyoruz ve çıkarıyoruz. Ve onun ötesinde daha da önemlisi matematik biliyoruz. Yani sadece aritmetik bilmiyoruz. Buyurun devam edelim. Bu kadar derseniz bu kadarla kalmaz. Bir ilginç proje anlatacağım size. Bir Erdoğan mucizesi. Halk hariç herkes kazanıyor. Halkı çıkardığınızda geriye kim kalıyor? İşte onlar kalıyor. Buyurun beraber bakalım.